Arkadaşlar günaydın. Daha doğrusu benim için günaydın. Saat şu an 2, 2.15 falan. Beni eskiden beri takip edenler nasıl psikopat olduğumu bilirler. Ben ne zaman uyanırsam gün benim için o zaman başlar. Öyle sabah kalkayım, işte saat 8'de kalkayım, alarm kurarak kalkayım gibi bir hayatım yok. Ben saat kaçta uyanırsam, uykumu alırsam gün o zaman başlar. Şimdi bugün size neler yapacağımı çekeceğim. Neler yapacaklarımı göstereceğim. Vlog gibi olacak. Ve bunu düzenli olarak yapmak istiyorum artık. Ne olur YouTube'a giriş yapabileyim. Yani YouTube yapmak istiyorum ama hiçbir motivasyonum yok. Ama bu video bir ilk adım olarak başlayalım. Yani ilk adım atmak istiyorum. Hadi bakalım. Bugün size neler yapacaklarımı göstereceğim. Şimdi kardiyoya geçtim. Şimdi kardiyoya geçtim arkadaşlar. Saat 4 oldu, biraz kendimi kaptırmışım. 2 saattir falan kitap okuyordum. Kardiyo yapacağım. Ondan sonra bir kahvaltı. Sonra biraz uyurum. Tahminimce şöyle bir bisikletim var. Kardiyo yapıyorum bununla beraber. Çok da güzel videolar izliyorum. Şöyle Valorant TV diye bir şey buldum. Çok güzel eğitim videoları oluyor. Kardiyo yaparken izliyorum. Ücretsiz, siz de bakabilirsiniz. Çok faydalı videolar var. Mutlaka kardiyo yaparken siz de izleyebilirsiniz. Şimdi ben kardiyo yapacağım. Sonra kahvaltı yaparken de çekerim. Arkadaşlar bu kahvaltı için var ya, adam vururum, adam adam. Kardiyomu yaptım. Duşumu aldım. Kitabımı okudum. Programlarımı güncelledim. Öğrencilerimin programlarını hazırladım. Yaklaşık saat 2'den beri ayaktayım. 2'de kalktım. Bunları yaptım. Şu an saat kaç bakıyorum? Hemen bakıyorum. Saat 5.30 arkadaşlar. Yani bütün önemli işlerimi bu zamana kadar her şeyimi hallettim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Tekrar şöyle bir göstereyim. Elimi çekeyim şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde harika. 2 gündür sıfır karp gittiğim için 2 gündür sıfır karp besleniyordum. Şimdi bunda 70 gram pirinç unu var. 8 tane yumurta var. 7 tanesi beyaz, bir tanesi tam. Yeşillik falan var ya, şu an inanılmaz açım ve çok vücut karbonhidrat istiyor deli gibi. Şimdi yiyeceğim ve başka bir videoda görüşeceğiz. Yani daha doğrusu başka bir seansta, sekansta diyebiliriz. Arkadaşlar selamlar. İkinci öğüne geçtim. Saat şu an 10.30. Yani bir saat falan uyudum işte. Sonra kalktım. Böyle biraz takıldım. Bir şeyler yaptım. Şimdi ikinci öğünümü hazırladım. Şöyle göstereyim. Şöyle kötü gözüküyor ama biliyorsunuz bodyciler öyle şeyleri takmaz kafaya pek. Direkt gömeceğim yani. İnanılmaz açım şu an. Bunu yiyeyim. Burada ne var? Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle.
Ne var lan burada? 70 gram pirinç var. 190 gram tavuk var. 5 gram yağ var. Zeytinyağı. Maydanozlu, salataydı, ıvır zıvır yeşillikler var. Onları yiyeceğim işte. Ondan sonra gene tekrar videoyu çekeceğim. Görüşürüz. Şimdi bir abimizin kitapçısına kitapları getirmeye geldik. Instagram'dan duyurmuştum zaten. Görmüş olduğunuz gibi böyle onlarca, yaklaşık 100-120 tane kitap var burada. Onları üniversite öğrencilerine dağıtacağız ve üniversite öğrencilerine destek olmak amaçlı bir organizasyon yapmıştık. Şimdi kitapları abimizin dükkanına götüreceğiz. Bana bu konuda ulaşmak isterseniz, yani kullanmadığınız kitaplarınız varsa bana göndermek isterseniz Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Çok faydalı işler yapıyoruz. Şimdi kitapları yerleştireceğiz. Arkadaşlar bodyciyiz diye bize soktukları duruma bakın ya. Her şeyi yüklendim gidiyorum şimdi. Nereye koyacağım bunu baba? Burası bizim staff odamız. Burada yemek yiyoruz. İşte şu an kahve içiyorum. Burada mikrodalga falan var. Buralara yemeklerimizi koyuyoruz. Dolaplarımız var. Suyumuzu buradan içiyoruz. Burada da Orta Doğu ve Balkanların en iyi satışçısı var. Hüseyin kardeşim burada. Dolabımız var burada. Burada da ben varım. Şöyle bir göstereyim size de kendimi. Antrenmanda bugün böyle giyineceğim. Şöyle göstereyim. Şurada bacaklarımızı da gösterelim şöyle. Evet işte böyle antrenman yapacağız. Bu salonu da göstereyim şurada hazır gelmişken. Telif yemeden şöyle salonumuzu göstereyim. Birazdan zaten antrenman yaparken göreceksiniz. Şimdi antrenmana geçelim. Orta Doğu ve Balkanların en kaliteli hocası. NACM PT Coach Trainer. Hoca.
Evet kardeşim.
Ne haber? Gel lan bir tane şöyle çekelim yan yana ya. Gel bakayım şöyle. Hocam hangi şeydin lan sen? NACM CPT Pest'te.
NASM, CPT, PSC hepsini.
Oy.
<laughs>
Erkek ya. Arkadaşlar şimdi bench press'in ikinci setine geçiyorum. Güzel bir şekilde başladık yani yavaş yavaş. Daha neler koyacağım ben sana bir gör.
İlk hareket için bench press yaptım. İkinci hareketteyim. Incline press yapıyorum ama biraz omzumda ağırlık, yani daha doğrusu sıkıntı hissettiğim için ağırlıkları biraz düşürdüm. Yavaş yavaş bugün biraz bir hafif antrenman yapacağım. Harbiden acayip omuzum acıdı. Harbi diyorum. Dur lan, kamerayı kapattım. Harbi diyorum. Fena omzum acıdı arkadaşlar. Antrenmanı biraz hafifleteceğim o yüzden. Cidden fena oldu ya. Ama neyse, yavaş yavaş böyle yapacağız, bitireceğiz ya. Sıkıntı yok.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off.
Şimdi burada bilerek bu şekilde yapıyorum ki daha fazla iç tarafı doldurmak istiyorum. İç tarafını daha iyi hissediyorum. O yüzden biraz daha iç tarafa doğru yapıyorum. Hareket değiştiriyorum. Tavsiye ederim, yapabilirsiniz. Faydasını görürsünüz bence.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know.
Arkadaşlar tatsız bir antrenman geçirdim. Omzum bir tık ağrıdı. O yüzden biraz yoğun çalışamadım. Ağır çalışamadım yani. Şimdi yemek yiyoruz burada. Şöyle göstereyim size. Yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra işte derslerim falan var. Onları da çekeceğim yavaş yavaş. Göstereceğim sizlere. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir şey demek istiyor musun hocam?
Kardeşim.
Devam.
Şimdi anlat be ya.
Oo, Cever kardeşim gelmiş bugün yanıma ziyarete. Benim forma baktı. Bana biraz taktikler verdi. Sağ olsun.
Her şey güzel gidiyor, her şey.
<laughs> Her şey yolunda.
Son kaç gün kaldı?
Ya nereden baksan 1,5 ay falan var işte.
Aynen.
5 gün. Her şey yolunda. Böyle arkadaşlar. McFit antrenörleri arkada ne yapıyor? Staff odasında.
Arif de sanki yangından
Ha bu nasıl bir rahatlık ya? Kardeşim kalk da biraz biz de oturalım ya.
Yorulduk ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Oluyor, kör müsün amına koyayım?
Evet arkadaşlar, şimdi alanı kapattık. <laughs> Arkadaşlar alanı kapattık. Size salonu göstereyim biraz. Çalıştığım salonu. Şöyle boşken bir gezelim. Evet, burada derslerimizi veriyoruz. Şuralarda böyle boş alanlarda. Burada antrenmanlarımızı yapıyoruz, yaptırıyoruz. Şöyle güzel güzel bir ortam var. Şöyle gezelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi burası da böyle. Şurada kardiyo bölümlerimiz var. Salonumuz Türkiye'nin en büyük 2-3 McFit'inden biri. Çok güzel bir ortam var arkadaşlar. Ben burayı çok seviyorum. Şöyle grup stüdyoyu da göstereyim. Biraz gezmiş olalım sizinle kulübümüzü. Burada da grup dersleri veriyoruz. Şöyle göstereyim. Büyük bir grup ders stüdyomuz var. Gayet güzel bir ortam var. Şimdi kapanışı yaptık. Çıkacağız birazdan. Bunlar antrenör arkadaşlarım ve satışçı arkadaşımız, satış ekibinden Hüseyin. Bu da Muammer. <laughs> Oğlum ne kadar kıskanç bir adamsın lan sen.
Boş adamın tekisin ya.
Çok kıskançsın. Niye öyle? Çok kıskanç bir adamsın Muammer. <laughs> Öyle arkadaşlar, kapatıyorum şimdi.
Yok Muammer.
Görüşmek üzere. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Saat 10.30 falan. Grup derslerimi verdim. Derslerimi verdim. Antrenmanımı yaptım ve gün sonu saat 10.30. Biraz şöyle göstereyim size. Kitap okuyacağım. Kitap okuduktan sonra böyle yaklaşık 5-10 dakika sonra da uyurum yani. Saat 12 gibi uyuyacağım. Bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi videolar çekeceğime eminim. Hatta mesela şu an buraya bakıyorum. Aslında buraya bakmam gerekiyor. Yavaş yavaş bu gelişecek. Güzel videolar, daha güzel videolar çekeceğim. Bu şekilde. Görüşmek üzere.